3.7 güncellemesiyle birlikte Livik haritasına gelecek olan Altın Hanedan modunun detaylı anlatımı. Öncelikle Livik haritasında bir önceki tasarımına dönen tek yer gördüğünüz gibi Midstein arkadaşlar. Mid'in bu tasarımı sadece yeni moda özel olarak geliyor. Mod gittikten sonra yine normal haline dönecek. Livik haritasında da alt üst olarak iki ana festival alanı olacak. Üstteki biraz karanlık, alttaki de aydınlık. Ana festival alanı içerisine girdiğiniz zaman özel canlanma hakkı gelecek. Yani buranın içerisinde öldüğünüz zaman can hakkınız gitmeyecek. Buraya maç başladığında uçaktan atlayarak geleceksiniz. Sonradan giriş yok ve zaman hançeri de Livik'te olacak. Araç olarak kullanabileceğimiz iki kişilik deve Livik'te de olacak. Bu arada deve ile ilgili de değişiklik yapılmış. Gördüğünüz gibi loot bulma özelliğine bastığınızda etraftaki lootları tam olarak ne olduğunu sizlere gösteriyor. Ve deveyi kullandıktan sonra da tekrardan çantanıza alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da çantanızdan çıkartıp tekrardan kullanabiliyorsunuz. Haritanın iki farklı yerinde bu gördüğünüz küçük etkinlik alanı bulunuyor. Buraya girdiğiniz zaman canlanma hakkı gelmiyor. İçerisinde fazlasıyla loot bulunuyor ve bölgedeki oyuncu sayısı da gözüküyor. Haritanın belli yerlerinde 7. yıl dönümü etkinlik alanı bulunuyor. İsterseniz burada takım arkadaşlarınızla birlikte, isterseniz tek başınıza fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ve son olarak da Livik haritasında kullanabileceğimiz alan sağlık yenileme asası da bulunuyor. Sizce yeni gelecek olan mod nasıl olmuş? Videoyu kaydedin, lazım olur. Mid'in yeni moda özel olarak bir önceki tasarımına dönmesine kimler sevindi? Yeni modda Livik haritasında birlikte rank kasmak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyip onları da haberdar edebilirsiniz.